Milyonları eleyecek bir çarpanlara ayırma sorusu. Birçok kazanımı şimdi burada tekrar etmiş olacağız. Bütün dikkatinizi bana verin arkadaşlar. Şimdi bakınız. İlk yapmamız gereken hamle arkadaşlar şurayı güzelce yazmak. Bakın burada kök B gözüme batıyor. O yüzden arkadaşlar ilk olarak burayı A çarpı kök B çarpı kök B olarak yazıyorum. Şu ifade buna eşit midir? Evet, eşittir. Devam ediyorum. Arkadaşlar burada da yine şu B'yi kök B çarpı kök B olarak yazıyorum. Kök A halen duruyor. Arada artı var. Bakın rengi iyi takip edin. Şurayı şöyle yazdım. Devam ediyorum. Artı kök B eşittir. 9 dışarıya çıktı. 3 kök B oldu. Şimdi arkadaşlar sol tarafı kök B parantezine alırsak. Buradan ne kaldı? A kök B artı kök B parantezine aldım. Buradan ne geldi? Kökün içinde A çarpı B artı kök B parantezine aldım. Buradan ne kaldı? 1 eşittir 3 kök B. Kök B'ler birbirini götürür. Nasıl pozitif? Sıfırdan farklı. Bunu da öbür tarafa atarsanız A kök B artı kökün içinde AB o da eşittir arkadaşlar 2 olmuş olacak. Tamam. Şimdi şurayı güzel bir şekilde hallettik. Şimdi arkadaşlar aynı olayı burada yapmaya çalışacağız. Bakın bu sefer de kök A parantezine alırsam benim için faydalı. Arkadaşlar kök A parantezine aldığım zaman bakın adım adım gidelim. Kökün içinde zaten A var. Buradan ne geldi? A kök B. Şimdi kökün içinde A çarpı A vardır. Bir tanesini A aldığıma göre burada ne geldi? A çarpı B geldi. Bakın dağıtın, kökün içinde A kare B yapar. Tamam mı? Ona dikkat edin. Devam ediyorum. Eşittir kök A. Arkadaşlar yine sıfırdan farklı olduğunu bildiğim için bunlar da birbirini götürdü mü? Götürdü. Ne oldu? A kök B eksi kökün içinde AB o da eşittir 1 olmuş oldu. Çünkü çarpmada sadeleştirme yaparsam ne gelir? 1 gelir. Yalnız hala sorulan şeye ulaşamadım. Arkadaşlar belki burada hemen ya hocam böyle çarparsak iki kare farkından gelir diye düşünebilirsiniz ama soruyu öyle ayarlamadım. Şimdi gelin her iki tarafın karesini alın. Gelin her iki tarafın karesini alın. Şimdi arkadaşlar bakın buradan ne geliyor birincinin karesinden? A kare B. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından ne geliyor? Dikkat edin, 2 çarpı. Kök B ile kök B'den dışarıya çıkar. AB. İçeride ne kaldı? Kök A kaldı. Artı ikincinin karesinden ne geldi? AB. O da eşittir 4. Şimdi aynı şekilde buranın da karesini alalım. A kare B eksi 2AB kök A artı AB o da eşittir 1. Talaf talafa toplayalım. Bunlar birbirini götürdü. 2A kare B artı 2AB o da eşittir 5. Bana sorulan şeye yaklaştım mı? Evet. İki parantezine aldığım zaman hemen gelecek. O zaman iki parantezine alıyorum. Buradan A kare B artı AB eşittir 5 olacaktır. Burayı 2'ye bölelim. Burayı da 2'ye bölelim. Arkadaşlar bana sorulan ifade A kare B artı AB eşittir 5 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Bu sorumuz gerçekten bol kazanımlı bir soruydu. Sayılar ve Cebir kitabından. Bu kitabıma marka yayınları Sayılar ve Cebir YouTube hocam yazarsanız ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İçinde problemlere kadar olan kısım var. Ben bu sene bu kazanımlarla ilgili bir soru bekliyorum. Bu soruyu şimdi A'yı X yapıp B'yi Y yapıp bence yeniden çözün. Çok güzel bir soruydu. Bu şekilde devam edelim diyorsanız bizi hangi ilin hangi ilçesinden dinliyorsanız yoruma yazıyorsunuz. Emektir. 5 kere baştan çektim.